Merhaba, ben Cansu. Bu videoda bitirme tezi için hazırladığım makalenin sunumunu yapacağım. Makalenin konusu kaos teorisi ve matematik. İsterseniz sunuma geçelim. Önce kaosun tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Kaos kavramı ile ilgili her şey ilk olarak 19. yüzyılın sonlarında Fransız matematikçi Jules Henri Poincaré'nin çalışmasıyla başlamış olsa da Aristoteles'in şu anda hassas bağımlılık dediğimiz şeye benzer bir şeyin zaten farkında olduğu söylenebilir. Metodoloji ve epistemoloji hakkında yazarken gerçekten başlangıçtaki en küçük sapmanın daha sonra 1000 kat arttığını gözlemledi. Dinamik sistemler üzerinde çalışmış olan tüm klasik matematikçi ve fizikçiler arasında kaos kavramını en iyi anlayan bilim adamı Poincare olmuştur. Poincare, Bilim ve Yöntemler adlı eserinde çok değişkenli sistemlerin kalıcı çözümlerinin olmadığını ifade eder. Poincare şöyle devam eder. Dikkatlerimizden kaçan küçücük noktalardan biri öylesine büyük ve önemli sonuçlara neden olur ki biz de kalkıp bu sonucun rastlantı sonucu ortaya çıktığını söyleriz. Aslında sonuç rastlantıdan çok daha farklıdır. Poincare tarafından tartışılan bir örnekte işine giderken yolda yürüyen adamdır. Belirli bir zamanda başlar. Bu sırada bilmediği aynı sokakta bir binanın çatısında çalışan bir kiremitçi vardır. Kiremitçi yanlışlıkla bir kiremit düşürür ve iş adamını öldürür. İş adamı işe biraz daha erken ya da geç başlasaydı gidişatın sonucu çok daha farklı olurdu. Her ne kadar kaos kavram ve teorisinin babası Poincare kabul edilse de teoriye en önemli katkıyı 1960 yılında MIT'de meteoroloji profesörü olarak çalışan Lorenz yapmıştır. Edward Lorenz hava tahminleri yapan bir yazılım geliştirir ve girdiği başlangıç değeri değiştikçe oluşan grafiğin büyük değişimlere uğradığını gözlemlemiştir. Bunun sonucunda çıkardığı yorum, doğru ve güvenilir uzun vadeli hava tahminlerinin kaotik davranışı nedeniyle belli bir süreyi aşamayacağı, bu nedenle periyodik olmayan davranış özellikleri gösteren hiçbir sistemde öngörü yapmanın mümkün olmadığı şeklinde olmuştur. Kaosun tanımına bakacak olursak, kaos teorisinin merkezinde düzen ve kaos her zaman taban tabana zıt olmadığına dair büyüleyici bir fikir vardır. Aynı gerçekliğin iki farklı görünümü gibi olan düzen ve kaos aslında birbiriyle iç içe geçmiş, eş zamanlı olarak iki yönlü var olabilen ve evrenin kusursuzluğunu adeta bizlere göstermeye çalışan bir sistemler bütünü olarak adlandırılabilir.
Kaos teorisine göre kaotik sistemler kendisine has bir düzene sahiptir ve bazı durumlarda dış etkilere karşı kararlı bir tutum sergilediği görülür. Buna en güzel örnek Jüpiter'in üzerindeki büyük kırmızı leke görünümlü dev fırtınadır. Leke kaotik fraktal yapıdadır ve gözlem yaptığımız 300 seneye aşkın bir zamandır gözlerimizin önünde kendince kararlı yapısını korumaktadır. Kaosun bakış açısıyla diyebiliriz ki evrende her çekimin cisimleri yerin merkezine çekeceği, sıcak havanın terleteceği gibi kendini tekrarlayan ve adeta alışkanlık olarak gördüğümüz birçok olgu bulunmaktadır. Ancak yeryüzündeki birçok olay bu kadar kesin neden-sonuç ilişkilerle veya doğrusal modellerle açıklanamamaktadır. Kaos teorisinin ortaya çıkışıyla birlikte bilimsel anlamda köklü ve radikal değişikliklere yol açmıştır. Teorinin ortaya çıkışına kadar doğanın bütününü şekillendirecek ve genel olarak deterministik modellerle belirli bir düşünce modeline kesinlik kazandıracak, neredeyse yeni hiçbir şeyin keşfedilmeyeceğini düşünülen bir sistem egemendi. Görelilik, kuantum ve ardından kaos teorilerinin bulunmasıyla bilimdeki bu evreni sorunsuz işleyen bir makine gibi görme süreci yerine doğayı, canlıları oldukları gibi ve onları oluşturan en küçük birimleri de önemseyerek ele alan fikir yapısı oluşmaya başladı. Kaos, deniz altında yaşayan kabuklu hayvanların kabuk şekilleri ve renk düzenlerinin hesaplanması, kalp ve damar sistemlerinin incelenmesi, iklim modellemelerinde, yıldız ve galaksilerin dağılımının belirlenmesinde, biyolojik araştırmalarda, her türlü kitle hareketlerinin çözümlenmesinde ve benzeri sayısız alana uygulanarak sonuçları gözlemlenebilecek bir bilgidir. Para piyasalarının uzun süreli davranış kayıtlarının kaotik yöntemlerle incelenerek matematiksel olarak modellenmesinin kısa vadeli de olsa adeta tam bir karmaşa halinde hareket eden beyin dalgaları, kan basıncı dalgalanmaları, epilepsi ve benzeri sinirsel hastalıkların ortaya çıkış düzenleri gibi birçok rastgele olayın aslında belli kurallar ve döngüler içinde gerçekleştiğini yine kaos biliminin matematiksel formülleri ortaya koydu. Kaos teorisinin prensipleri vardır. Bunlardan ilki kelebek etkisidir. Kelebek etkisi, kaos teoreminin birinci ilkesi olup başlangıçta sistemde yapılan çok ufak bir hatanın tahmin edilemeyecek düzeyde büyük sonuçlar yaratmasıdır. Bu kavrama kelebek etkisi denilmesinin sebebi ise kelebeğin kanat çırpması küçük olsa da gösterdiği etkiyle her şeye yön verebilmesidir. Bu ilkeyi Lorenz hava durumu deneyi yaparken geliştirmiş ve 1972'de Afrika'da Amazon ormanlarında bir kelebeğin kanat çırpması ABD'de fırtınaya neden olabilmektedir ifadesini kullanmıştır.
Bu teoriye dünyadan örnekler verebiliriz. Birinci Dünya Savaşı'nın başlanma sebebi olarak bir Sırp milliyetçinin Avusturya Macaristan prensini öldürmesi, ABD'de polis memurunun siyahi bir genci acımasızca öldürmesi sonucu çıkan anarşi, Tunuslu gencin kendini yakmasıyla ortaya çıkan Arap Baharı gibi küçük görünen olaylar kelebek etkisi yaratarak devrim niteliği oluşturmuştur. İkinci prensibimiz öngörülemezlik. Karmaşık bir sistem tüm başlangıç koşulları yeterli ayrıntıda asla bilinmez ve karmaşık bir sistemin sonucu tahmin edilemez. Dünyadaki tüm kelebeklerin ve benzerlerinin etkilerini ölçmek imkansız olduğundan doğru, uzun menzilli hava tahmini her zaman imkansız kalacaktır. Üçüncü prensibimiz karışım çalkantı. Türbülans, karmaşık bir sistemdeki iki bitişik noktanın bir süre sonra çok farklı konumlara gelmesini sağlar. Örnek verecek olursak, iki komşu su molekülü bir süre sonra okyanusun farklı bölgelerine ve hatta farklı okyanuslara sürüklenebilir. Birlikte fırlatılan bir grup helyum balonu sonunda birbirinden çok uzak noktalara varabilir. Dördüncü prensibimiz geri besleme. Geri bildirim mevcut olduğunda sistemler genellikle kaotik hale gelir. Buna iyi bir örnek borsa hareketleri olabilir. Bir hisse senedinin değeri yükseldiğinde veya düştüğünde insanlar bu hisseyi alma veya satma eğilimi gösterir. Bu durum söz konusu hissenin fiyatını daha da fazla etkiler ve değerini kaotik bir şekilde yükselmesine ya da düşmesine neden olur. Beşinci prensibimiz fraktallar. Sonsuza dek devam eden, kendine benzeyen karmaşık desenlerdir. Tekrarlanma örüntüsüyle devam eden fraktallar, kaosun görüntüye bürünmüş halidir. Fraktallar doğada her yerde insanın karşısına çıkmaktadır. Örneğin ağaç dalları, kar taneleri, dolaşım sistemi, elektrik ve bulutlarda fraktal örneklerine rahatlıkla rastlanır. Kaosun matematikteki terimlere etkisine bakalım. Yinelemeyle yaratılan ve kaotik olarak kabul edilen belirli fenomenler matematik için yeni ufuklar açıyor mu sorusuna evet demek zaten zor. Ama kendi kendini tekrarlayan geometrik şekillerden çıkan fraktal geometri ve fraktal boyut kavramları geleneksel matematiğe yeni giren kavramlardır. İyi tanımlılık. Kaosu sistemin öngörülemezliği olarak tanımlamak yetersizdir. Çünkü bu tanıma dayanarak geriye dönüp baktığımızda Kepler zamanına kadar Güneş sisteminin kaotik bir yapı oluşturduğunu ama Kepler'den sonra kaotik yapıdan kurtulduğunu mu söyleyeceğiz? Tanımın yetersizliğinden dolayı bazı sistemlere deterministik kaos gibi garip bir sıfat takılmıştır. Bir dinamik sistemin davranışını öngörememek başka bir şeydir. O sistemin davranışının öngörülemeyeceğini kanıtlamak başka bir şeydir.
Matematik açısından asıl sorun nedir? Sierpinski üçgeni sonunda düzlemde bir toz halini alacaktır. Olayın geçmişini hiç bilmeyen birisi bu tozun bir üçgenden Sierpinski iterasyon kuralı ile elde edildiğini ispatlayabilir mi? Dinamik sistemlerde istenen şey dinamik kural dediğimiz diferansiyel denklemin çözümünü bulmaktır. Buna matematikte tersime problemi diyoruz. Cebir, analiz ve diferansiyel denklem kuramlarımız çoğunlukla tersime problemiyle uğraşır. Öte yandan bütün problemleri çözen bir tersime kuralı yoktur. Bu nedenle problemler kendi içlerinde birbirine benzer sınıflara ayrılıp her sınıf için ayrı ayrı çözüm yöntemleri geliştirilir. Örneğin bütün diferansiyel denklemleri çözen bir tek yöntem yoktur. Bunun yerine her diferansiyel denklem sınıf için ayrı ayrı çözüm yöntemleri aranır. Kaotik sistemler için de benzer şeyin olması gerekir. Böl ve yönet ilkesi yalnız politikada değil, bilimsel bilgi üretiminde de geçerliliği olan bir altın kuraldır. Sonuca bakacak olursak, matematikçiler Çin'de kanat çırpan kelebeğin nasıl olup da Teksas'ta kasırga yaratacağını açıklayan matematiksel modelden ziyade Teksas'ta olan kasırgayı Çin'de hangi kelebeğin hangi kanat çırpışıyla yarattığını bilmek isterler. Günün birinde kaos bir bilim olacaksa matematikçiler o kelebeği bulmak zorundadır. Makalemde 5 tip çekiciden bahsettim. Bunlardan ilki Lorentz çekicisi. Lorentz havanın ısı değişimini belirlemek için birinci basamaktan 3 tane diferansiyel denklem bulmuştur. Denklemde gerekli değerleri yerlerine yazdığımız zaman şekildeki Lorentz çekicisi ortaya çıkar. İkincisi Henon çekicisi. Fransız astronom Henon tarafından ortaya konmuş iki boyutlu kesikli zamanlı dinamik sistemlerden biridir. Sistemin denklemi aşağıda göründüğü gibidir. Gerekli değerler sistem denklemde yerine konduğu zaman şekildeki sonuç ortaya çıkmış olur. Chua çekicisi. Chua 1983 yılında kendi adıyla anılan ve kaotik işaret üreten bir osilatör devresi geliştirmiştir. Chua devresi en karmaşık kaosun varlığının deneysel olarak kurulabildiği, sayısal olarak doğrulanabildiği ve matematiksel olarak kanıtlanabildiği en basit devrelerden biridir. Sistemin dinamik denklemi aşağıda görüldüğü gibidir. Denklemde gerekli değerleri yerine koyduğumuz zaman aşağıdaki görüntü olan sonuç çıkar.
Van der Pol çekicisi. Hollandalı elektrik mühendisi ve fizikçi Van der 1927 yılında Nature Magazine adlı dergide yayınlanan makalesinde sinüzoidal kaynakla süzülen bir neon lamba osilatörü üzerinde yapılan deneysel çalışmada farkında olmadan kaotik sinyalleri telefon ahizesindeki kulaklık ile dinlemiştir. Kondansatör kapasite değerinin değişimi sırasında frekanstaki değişimlerin bir değerden sonra düzensiz bir gürültü meydana getirdiğini görmüştür. 1986 yılında Peter Kennedy, Van der Pol'un düzensiz gürültü olarak tanımladığı bu olayın kaos olduğunu belirtmiştir. Sistemin dinamik denklemi aşağıdaki biçimde ifade edilir. Sistemin kaos davranışları sergilediği parametre değerlerini yerine yazdığımızda bu değerler için bulunan Van der Pol çekicisi resimdeki gibidir. Labirent kaosu. Thomas tarafından 1999 yılında bulunan doğrusal olmayan denklem aşağıdaki biçimde ifade edilir. Değerler yerlerine yazıldığında 3 boyutlu X, Y, Z kaotik yörüngesi aşağıdaki gibi olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.